Zaman bu hayattaki en önemli şey. Ben zamanımı kendimi tanımaya, yeni deneyimler elde etmeye ve yeni yolculuklar için tüketmeye çalışıyorum. Bir önceki başvurumda merhabanın hayatıma etkisinden bahsetmiştim. Şimdi ise doğru zamanın önemini idrak ettim. Ne yaparsam yapayım, eğer doğru zaman değilse istediğim etkiyi alamıyordum. Belki de bu sene benim fellow olma zamanımdır. Merhaba, ben İrem. Endüstriyel Tasarım dördüncü sınıf öğrencisiyim. Etki alanım içerisinde aktif faaliyet gösterme yolundayım. Yeni projeler ve yeni fikirler ile geleceğe dokunmak istiyorum. Ben üretmeyi ve geliştirmeyi çok seviyorum. Endüstriyel tasarımda da inovatif fikirler ve teknolojik ürünler geliştirme alanına ilgi duyuyorum. Akademik hayatımın yanı sıra sosyal hayatımda da aktif olmaya özen gösteriyorum. Girişimciliği öğrenme yolculuğumda pek çok insanın başarı hikayesini dinledim ve daha sonra ben de kendi hikayemi yazmaya karar verdim. Farklı topluluklarda üniversite temsilciliği, kulüplerde organizatörlük ve gönüllü projelerde çalışma fırsatım oldu. Bu sene Y G A'nın Çift Kanatlı Gençler ekibinde yer alarak H S B S ortaklığıyla Skills for Future Ideathon programına katılma fırsatım oldu. Deprem bölgelerinden biri olan Hatay Defne'ye çocuklar ile bilim seansları gerçekleştirmek amacıyla gittik. Oradaki çocuklara etki etmek, onlara güzel anılar bırakmak benim için inanılmaz bir deneyimdi. Bu hayatta dokunduğum yere güzel izler bırakmak istiyorum. Geleceğe umut ve neşeyle bakıyorum. Eğer istersem doğru zamanda doğru işleri yapabileceğime inanıyorum. Girişimcilik Vakfı Fellow programında ise var olmaya hazırım. İşte bu benim doğru zamanım.